Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor H R altı yüz modeli, boru tipi, full elektronik, full mineral kalibrasyonlu beş arama özelliğine sahip, altın, gümüş, boşluk, su, elmas bulma özelliğine sahip. Cihaz dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basit. Herkesin yap-, yani montaj yapabileceği bir şeydir. Şuradan takıyorsunuz. Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapıyoruz. Şimdiye kadar normal hiçbir şekilde sıkıntı söz konusu yoktur. Antenler, yeni çıkan antenler, derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Ant-, e, su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında otuz metre, define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu var. A'dan Z'ye hepsi yazıyor. iki sene servis garantilidir. Şayet bu ürünü P T T kargo ile gönderme imkanımız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Thor H R altı yüz modeli elektronik, boş boru değil, full elektronik cihazı. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsun. Şayet ben kredi kartına taksitli istiyorum derseniz de hedef dedektör nokta com siteye giriyorsunuz. Peşin fiyatına dört taksitle alma imkanınız var. Artı on, yani altı, dokuz, on iki taksitle yapabilirsiniz ama vade farkı eklenir. Bir de N on bir mağazamızdan da bu ürünü te-, e, kredi kartına taksitle alabilirsiniz. Yerimiz yurdumuz belli. Hedef Dedektör kırk dört senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Sabah dokuz, akşam sekiz. Telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört telefon numaralarımız. Şimdi arazi test çalışması yapacağız. Altınımız orada. Gel arkadaşım. Altınımız şu an test amaçlı. Cihaz nasıl tepki veriyor, nasıl şey yapıyor onu öğretmeye çalışıyoruz. Gümüşümüz. Bu ürün beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Şuradan açayım. On off düğmesinden açıyoruz. Bakın açma kapaması her şeyi full. Gold'a getiriyoruz. Altın. Sadece altın. Başka hiçbir metale gitmez. Antenler kapalı oluyor. Bakın ne yere bakacak ne yukarı bakacak. Bu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapar. Yönünü verir o tarafa doğru. Sağ tarafa gideriz. Tutuyoruz gene. Normal taramasını yapıyor. Yine aynı şekilde yönünü veriyor. Tam üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Bakın şu şekilde.
üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi altında tepkisi güzel. Gümüşü deneyelim. Gümüşü açtık. Gümüşte de altının dibinde. Cihazı tutuyorum. Cihaz altına hiçbir tepkisi yok. Direkt gümüş bölümünde. Geliyorum. Sol çaprazda. Cihaz direkt gümüş bölümünde tepkisini veriyor. Gümüşün üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde normal dönmesini yapıyor. Şimdi biraz önce anlatmıştım. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ üst anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarına diğer antenleri kullanıyorsunuz otuz metreye kadar. Şimdi burada cave, yani cave dediğimiz boşluk. Boşlukta da hani mağara kapısı, lahit mezarlığı, oda e, bulma şeyine yarıyor. Şimdi diyelim örnek veriyorum. Şimdi test amaçlı olduğu için boşluk konumuna getirdik. Cave'ye getirdik. Cihaz stabil bir şekilde böyle dönüyor. Yürüyoruz. Burada bir boşluk var olduğunu söylüyor. Söylüyor ama nereye kadar? Burada kilitlendi durdu. Yani attı bizi bu tarafa. Ne oldu? Burada bir boşluk var. Boşluk var ama oda mı, mağara mı, şey mi, lahit mezar mı? Geldik sol çaprazına. Cihaz gene aynı şekilde dönüyor. Döndü. Durdu. Buradan bir ters D oldu. Tuttuk. Yine aynı şekilde dönüyor. Durdu. Yani burada bir oda var. Buradan geldik. Tuttuk. Gene aynı şekilde dönüyor. Arkadaşlar burada bir oda var. Boşluk konumunda. Bu test amaçlıdır. Tabii burada kazma kürek şeyimizi yapmadığımız için toprak altındaki boşluğu bu cavaya getirdiğin zaman aynı stabil bir şekilde görüyor. He, derinlikte maksimum otuz metreye kadar boşluk alabilirsiniz burada. Ondan sonraki programda water, su. Toprak altında akan sularda otuz metreye kadar bulma özelliğine sahip. En sonunda elmas, diamond. Bu da aynı stabil bir şekilde. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk dört senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Sabah dokuz, akşam sekiz. Telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört.
sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört WhatsApp, WhatsApp numara. Bu ürünü P T T kargo ile posta ödemeli, kontrollü, postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsun. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şayet ben kredi kartımla istiyorum derseniz de hedef dedektör nokta com siteye giriyorsunuz. Thor H R altı yüz modelini peşin fiyatına dört taksitle alma imkanınız var. Ayrıyeten de N on bir mağazamızdan da bu ürünü taksitle alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de meşhur pinpointerimiz. Kaya dedektörü, kaya dedektörü toprak altında incik, boncuk ve kayaların içinde metal falan varsa onları bulma özelliğine sahip. Bu ürün de elimize mevcut geldi. Metale karşı metal varsa ötüşünü yapıyor. Maksimum derinlik beş ile on santimdir. Güzel kullanışlı bir cihazdır. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Bu ürünü kombinasyon olarak da bizi arayıp da teslim alabilirsiniz. Hedef Dedektör iyi günler diler.